Merhaba arkadaşlar. Bugün fırdöndü bağlayacağız. Şöyle bir misinayla herhangi bir beden bağlamak için dokuz numara, yedi numara genelde kullanılan fırdöndülerdir. Birçok yöntemi var. Onları da sırasıyla ilerleyen zamanlarda yine elimizden dilimizin döndüğü kadar elimizden geldiğince anlatacağız. Şöyle içinden geçirip en basit yöntemlerden biri bu. Şuradan misinayla beraber tutup kısa ucu misinayı uzun tarafa şöyle birkaç tur, yani yaklaşık beş tur doladıktan sonra tuttuğumuz yerde oluşan halkanın içinden geçiriyoruz. Kıvrılan noktadan tekrar kısa ucu çıkartıp uzun kalan misinamızı yukarıdan çekiyoruz. Ha, bu çekme işleminde misina sürtünmeden dolayı yanar. Yanmaması için dilinizle hafifçe şu bölgeyi ıslatabilirsiniz, sardığımız yeri. Bu şekilde kısa ucu kesiyoruz fazlalığını. Delikli iğnelerde de aynı şekilde, aynı mantıkta hareket edilebilir. Bir tane de klipsli fır döndü bağlayalım. Yine aynı şekilde tuttuk. Misinamızı doladık. Küçük halkadan geçirip kıvrılan arka bölmeden de tekrar geçiriyoruz. Misina kalın olduğu için biraz zorluyor. Misinamızı bu şekilde oturtuyoruz.